Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ve Ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur, Mawlana Şeyh Allah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakan meded. Tarikatuna sahba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sehhara lekum ma fis semavati ve ma fil ard. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle bize, insanoğluna gökteki, yerdeki şeyleri yarattı. Onların faydası için her şey insanoğlunun faydası için Allah Azze ve Celle yaratmış. Her şeyi yarattı. Yaratıcılık da devam ediyor. Yani sırf bizi yaratıp da bırakmadı. Onun sıfat yaratıcı devam eder. Biz vaktimiz gelir, kıyamet kopar, herkes cennete, başka yerlerde Allah gene yaratıcılığını devam eder. Onun ilmi bizim aklımız erecek değil. Ama mühim olan burada her şey sizin için, sizin faydanız için yarattım diyor. Onları size hizmet için, sizin maişetiniz için yarattım. Göktekiler de, yerdekiler de. Yani her şeyde bir gördüğümüz şeyler var, görünen şeyler var, görünmeyen şeyler var. Hepsi Allah yolunda olduktan sonra size faydadır. Bütün insanoğluna, inanan, inanmayan, mümin, kafir, her türlü şey, hepsine bu ayrım yapmadan Allah Azze ve Celle vermiştir. Onu takdir edip ona şükreden kazanmış olur, hem faydalanmış olur o nimetlerden. Allah Azze ve Celle verdiği nimetlerden. Onu takdir etmeyip Allah'a inanmayan, Allah'a küfreden insanlar varsa onlara da gene aynı şekilde verir ama bu defa onların Bir faydası olmaz, zararı olur yaşamaktan. Onun için kıyamet günü o insanlar hesaplarını, azaplarını görünce keşke toprak olsaydık diye ümit ederler. Ama artık o Allah Azze ve Celle yaratmış, onun hesabını verecek herkes. Allah hepimize takdir eden nimetini takdir eden, onu şükredenlerden eylesin inşallah. Bu nimet üzerimize daim olsun inşallah. Lillahi Teala Fatiha.